Listen to what lunch he speaks.
Okay.
Heh, nasılsın, iyi misin kendini? Sen Türkiye'yi tanıyor musun? <laughs> Bilmiyorum. <laughs> Arapça mı? No, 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 no.
Okay, okay, okay.
Turkey. Turkey.
Turkey. Oh, Turkey.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni video hepiniz hoş geldiniz aşkım. Bu videoda arkadaşlar sosyal deney yapacağız. Türkler yani Türkçeyi yabancılar nasıl duyuyormuş bunu öğreneceğiz arkadaşlar. Tabii bir sesli sohbetle öğreneceğiz. Ondan önce Brookhaven'da yeni güncellemeler gelmiş arkadaşlar. Onları incelememi istiyorsunuz. Hızlı bir şekilde inceleyeceğim ama dağları delmeden incelemeyeceğim. Çünkü ben dağları delmediğimde bende bir eksiklik oluşuyor. Hemen şunu alalım arkadaşlar. Şöyle hızımızı da arttıralım canım. En sevdiğiniz eşya hangisi? Şu sevdiğiniz eşyalardan hangisini seviyorsunuz? Ben mesela en sevdiğim kesinlikle bu. Bu arada kolluklarımı beğendiniz mi? Enjoy. Tekrar tekrar yeniden. <laughs> Dağları deldim tek başıma, çölleri aştım, bir tek ben ayları yendim. Kız başıma. Yanlış anlamayın ama isterseniz de anlayın. Zorlandığımı görebilirsiniz. Ama pes ettiğimi asla. Düşüş yaşanınca herhalde zannediyor ki böyle birden düşeceğim, böyle ben düşerim, yeniden doğarım. Anladınız mı? Ben bir anka kuşuyum. Küllerinden yeniden yeniden doğan bir kuşum, anladınız mı? Bu gezegende böyleyim. Uzaylı gezegeninde daha farklı ultilerim var, daha farklı güçlerim var. Anka kuşu gibi olmak lazım hayatta. Hayatta elbette ki düşüşler ve kalkış olacak. Bu her konuda. Mesela şu an sağlığım da düşüşte. Ama bir gün kalkacak, ben biliyorum onu. Bir gün her şey yoluna girecek biliyorum. Her zaman kötü gidemez. Her zaman da iyi gidemez. Hayat iniş ve yokuşlar ve çıkışlarla doludur. Hiç önemli değil arkadaşlar. Biz her zaman tam gaz, tam enerjiyle devam edeceğiz. Aşkım ya ne öyle ya? Ne öyle pes etmek ya? Dur ben giderim ya şöyle. Hemen hızlı bakmak için şöyle gideceğim arkadaşlar. Hızlıca gitmek için. Rıhtım, rıhtım dediği herhalde bizim iskele. İskeleler eklemişler arkadaşlar. Şöyle. Oo, burada romantik komedi çekerim ben. <laughs> Ay çok, bu şu çok basit olmamış mı? Öz eleştiri yapıyorum. Brookhaven çok oynuyoruz diye yapmıyorum. Yani ama yani yakışmamış be Brookhaven. Bu ne kanka yani? Hiç olmamış. Ben daha güzelini yapardım. Beni işe alsanıza. Gerçekten çok güzel fikirler verebilirim. İnsanlar yedi yüz bin oynanır. Sizin oyununuz üç milyon oynanır. <laughs> Ve işte arkadaşlar yeni park yerleri eklenmiş falan fişman. Benim fakirlikten max yaptığım plaj. <laughs> Madison ilçesi. Bu arada benim kullanıcı adım Busra Deniz Y T bir arkadaşlar. Beni oradan takip edebilirsiniz. Evet o gelmiş arkadaşlar. Üçüncüye geçiyoruz. Arkadaşlar yetmiş beş özel sunucu prop sınırı yetmiş beş prop sev yetmiş beş prop harita artı. Sunucu boyutu oyuncu sayısı yirmi ikiye yükseltilmiş. Yani arkadaşlar O normalde on sekiz kişi falan oynuyordu ki onu yirmi iki yapmışlar arkadaşlar bu arkadaşlar. İşte iskele falan getirmişler. Öyle bir yeni bir hafif bir güncelleme atmışlar arkadaşlar. Ben şu denizi bir düzeltmenizi tercih ederdim. Gerçekten denizde neden yüzemediğimi hala merak ediyorum. Denizde mesela dalgalar bu tarafa doğru vursun. Bak ben size fikir veriyorum arkadaşlar. Şu anda Brookhaven'a fikir veriyorum. Bakalım bunlar gelecek mi? Şu videoyu izleyenler test etsin, tamam mı? Bunları kenara köşeye bir yerde aklınıza falan not edin. Bir, denizi düzeltin lütfen arkadaşım. Gerçekten bunu sizden rica ediyorum. Deniz artık yüzülebilen bir şey olsun. Ayrıca denizin dalgaları olsun. Dalgalar bu taraflara, sahillere sahillere böyle vursun birazcık. Anladınız mı? Gerçeklik. Yemeklerde böyle yemeklerin dumanları çıksın. Ve yemek böyle pişirirken biraz hareketler yapalım. Ayrıca animasyonlar ekleyin. Gerçekçi animasyonlar. Siz bir R P oyunusunuz ve R P oyununda gerçekçilik de birazcık önemlidir arkadaşlar. Bu Roblox olsa gerçekçilik önemlidir. Bu kadar basit. Şuraya park edebilirsiniz işte. İskeleye. Şuradan da inip gidebilirsiniz sahile. İşte böyle. Evet arkadaşlar, şimdi Türkçeyi bakalım yabancılar nasıl duyuyormuş. Hemen oraya geçiyorum. Sizin de hemen şuradan bir like attığınızı düşünüyorum tabii ki de. İsterseniz atın, istemezseniz atmayın. Bu gönül işidir arkadaşlar, like falan. Ama like atmanız size bir şey kaybettirmez ama bize moral kazandırır. Daha iyi videolar yapmaya çalışırız arkadaşlar. Bir YouTuber'ın motivasyonu like'tır. Bunu unutmayın. Ne abone ne başka bir şey. Like'tır. Gerçekten öyle arkadaşlar. <laughs> Which light do you think I will speak later? Ne yapıyorsun? Nasılsın? İyi misin? Bu hangi dil sence dedim.
Oh.
Nasılsın? Ha?
Yes. Wow.
<laughs>
What's up?
Bu dil sence hangisi? Ben şu anda hangi dil konuşuyorum?
Uh, Arabic? Indian? What does summer mean?
<laughs> Yes, yes, summer, summer, summer.
Somali?
<laughs> Haydi.
Heidi?
Come on.
I don't know.
<laughs> Listen to what language he speaks. <laughs>
Can you spell that out?
Yeah.
Can you spell it out? Spell it out.
Shut up, shut up, shut up, shut up.
Okay, okay, okay.
<laughs> Look, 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 look. Listen to what language he speaks.
Okay.
Heh, nasılsın? Nops. Nasılsın? İyi misin kendini? Sen Türkiye'yi tanıyor musun? <laughs> Bilmiyorum. <laughs> Arapça mı? No, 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 no. Ay.
Okay, okay, okay. Okay, I'm sorry, sorry, sorry.
<laughs> Turkey.
Sorry.
Turkey.
Turkey. Oh, Turkey.
Evet, evet.
Wait, wait, I think I got it.
Yes.
Turkey.
Hindi, Hindi. Ah, no, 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 no. Turkey, Turkey. <laughs> Turkish, Turkish.
Okay.
Where are you from?
I'm from America, California.
America, California.
Yeah.
Vay. Amerika bizi sevmiyor arkadaşlar.
<laughs>
America is jealous of us.
Really?
Yes. Yes. Turkey, America is jealous of us. Bu neden? <laughs> Amerika bizi kıskanıyor diyorum arkadaşlar. <laughs> I don't know taste white tea side.
<laughs>
I don't know taste what tea side.
Oh, okay.
One minute.
One minute, okay.
Türkiye ile ilgili ne biliyorsunuz?
Um,
Oh my God. Ottoman Os Osmanlı İmparatorluğu diyor arkadaşlar. Baş koymuşum Türkiye'min yoluna. <laughs> Look, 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 song. Look song Turkish. Oh, ne dediğini bilmiyorum ama harika diyor. Dinle. Listen to Turkey, Turkey song. Okay?
Okay. Okay.
Baş koymuşum Türkiye'min yoluna. <laughs> Asay you cannot become a Turk. You are born a Turk.
Oh. <laughs> I don't know. Wait, what do you say?
<laughs> I am running away from you. Hindi olduğunu düşünüyorum. No, no, no.
No.
I will beat you. Seni döverim bak çocuk.
No.
No değil, yes. <laughs> Bence Türkiye kızları çok havalı, çok iyi. Ha? <laughs> Where did that you learn this? Bunu nereden öğrendin?
Learn what?
Ne? Ben. Me, me. Turkish girls are cool. Nereden öğrendin? <laughs> Dalga geçme, gebertirim çocuk. Öğrenmedim, daha yeni düşündüm. Wow. Wow. <laughs> From me? From me?
Uh, yeah, yes, from you.
Evet ya. Evet, harikasın. I am YouTuber Turkish. <laughs>
Oh, really?
Yes.
Awesome.
Yes. White game. Havalıymış. Yes. <laughs> Tell me. Tell me. You. Tell me you. Ne mutlu Türk'üm diyene. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Ne Mutlu Türk'üm
Mutlu. Türk'üm diyene.
Türk'üm Diyene.
Diyene. Baş koymuşum Türkiye'mi. <laughs> Hi. Where are you from?
Geçti beni. Biraz sonra konuşacağım dil hangi, sence hangi dil dedim. Amerikan bile misin? Nasılsın? Türkler sizi var ya, Amerika bizi kıskanıyor, anladın mı? Amerika bizi kıskanıyor. Kendine gel çocuk. Çocuk adam. Kendine gel. Bu Amerika bizi kıskanıyor. <laughs> Hindi dedi arkadaşlar. Beni attı sonra. Merhaba. Hi Fare Bey. Nasılsın? İyi misin? Nasılsın? Fare olmak da zor olsa gerek ya senin için. Ne dersin, dondurma yiyorsun. Sence hangi dil konuşuyorum dedim arkadaşlar. Hi. Hey. İspanyolca ve İngilizce. Ne? <laughs> İspanyolcaya hemen bakacağım arkadaşlar, bunu atlayıp. Gidip İspanyolcaya bakacağım. Arkadaşlar bizim sesimiz böyle mi duyuluyor gerçekten? Aşırı eğleniyorum bu arada videoda. Siz de eğleniyorsunuz arkadaşlar. Bakın.
¿Cómo es su dieta?
Nasılsın? Sağa git. Biraz benziyor lan.
¿Sabes traducir esta frase?
Evet, bizimki de biraz sert çıkıyor arkadaşlar. Gerçekten benziyormuş. Birisi Hindi dedi, Arap dedi. Biz mi? <laughs> Dur başkasına geçelim. Aşırı eğlendim ya. Hemen girelim. Baştaki çocuk çok eğlenceliydi ya. Oh. Oh. Trolling. You troll. Huh? What? What?
She's like, what the hell?
Get out. Get out. <laughs> Salaklar ya. Idoit, idoit, spitut. <laughs> Spitut, spitut. <laughs> No, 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 no. I will eat your mother. Annenizi yerim ha. I will <laughs> eat your mother. <laughs> One minute, one minute, one minute, one minute.
Yo, what happened?
Beni trollüyorlar arkadaşlar. Ben diyorum gelmiyor sesiniz diyorum.
Oh, that's cool. I don't play on mobile.
Ben hangi dili konuşuyorum dedim.
Like, playing on mobile.
Speed, idoit, idoit, speed, idoit. Okay? Get out. <laughs>
Yo, what?
I am scarier. Okay?
You're scarier?
Bu arada arkadaşlar ben İspanyolca konuşuyormuşum. Yine İspanyol çıktı. İki İspanyol, bir Arap. I am in T video. I am in T video. Okay. I am YouTuber.
You are?
<laughs> Yes. <laughs> Bye bye. Bye bye. Bye bye. Beni korkutacakları sandılar, kendileri korktular. Hi. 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 Gidiyorum o zaman. İspanyolca çok çıkıyor arkadaşlar. İspanyolca bize benziyor mu ya? Hi. Oh my god. Oh my gosh. Hi. Hi. Hi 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 hi. <laughs> Daha hangileri nasıl trolledim ama. Ben işte sosyal deney çekiyorum. Kendileri zorla söyletiyorlar arkadaşlar. Benim suçum bu. Sesi duyabiliyorum diyor. Biliyorum yani. Hi. Hi Kevro.
<laughs> Ne güldüm ya daha öncekilere. <laughs> Hızlı geçiyorum arkadaşlar. Bana cevap verecek lazım. Hi. Hi. Bye bye. Hi mami. Ben şu anda hangi dil konuşuyorum mami? Hi. Hi. Evet, nasılsın? İyi misin? Kendine gel. Bak ben var ya, ben Türk'üm, doğruyum, çalışkanım, anladın mı?
Spanish?
Hmm? No no no. Spanish. Arkadaşlar bu da İspanyolca dedi. Şaka gibi. İspanyolca duyuluyormuş bizim yabancılara sesimiz. Amerika'nın oyunu bunlar. <laughs> Hi. Aa şaka gibi Spanish dedi. Spanish İspanyolca demek arkadaşlar. Son birini bulacağım arkadaşlar. O da İspanyolca derse şaka gibi olacak. Hi. Hi. Uh, how old are you? <laughs> Get out, get out. <laughs> Get out. Saçımı kesiyor arkadaşlar. <laughs> Ne hale geldim. Son birini bulacağım. Hi Sly Guyen. <laughs> Hair, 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 hair. Yes, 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 yes. Kaçıyorlar salaklar ya. Am I beautiful?
No.
<laughs> I am sorry. I am sad. I am cry. <laughs>
You are cray.
Hı hı. Tamam. Okey, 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 okey. Ağlama diyor arkadaşlar bana. Neyse. Ben şu anda biriyle konuşuyorum. I am name Büşra.
Bishra.
Yes. You, you.
I am heaven sent.
Huh?
Heaven sent.
Heaven sent. What? Heaven sent. Oh wow. Sent from heaven sent. Evet, cennetten gönderilen demekmiş. Wow. Büşra, Büşra. Herald meaning. Büşra anlamı müjde vermek dedim.
Oh. Oh, okay.
Okay. <laughs> Arkadaşlar diyorum ki ben kendi dilimde konuşacağım. Sen hangi dil olduğunu söyle. Şu anda konuşuyorum mesela. Hangi dil sence? Ne mutlu Türk'üm diyene. Ben hangi dilde konuşuyorum şu anda? Hadi bakalım söyle bakalım Heaven sent cennetten gönderilen. Arapça mı? No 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 no. <laughs> Turkish.
Turkish. Oh.
<laughs>
I'm sorry. I'm sorry. I'm sorry.
Üzgün olmam bir şey değiştirmiyor. I am sorry. Asıl ben sorry. <laughs> Türkiye kızları nasıl dedim arkadaşlar. Do you write yazar mısın dedim. Çünkü biraz konuşurken anlamıyor. Ona çok hızlı konuşuyor arkadaşlar. Amerikan İngilizcesi ya. Emin değilim. Hmm, what? Why? Niçin? Bilmiyorsun. I don't know. Okay. I am Turkish girl. I am beautiful.
I'm
<laughs> How old are you? <laughs> How old are you? Ne ya?
nineteen.
Ha, okay. Arkadaşlar dedim ki sesimden anlaşılmıyor mu dedim. Aa, diyor ki yok, no, anlaşılmıyor. Daha küçük gösteriyormuş sesim. What? Wait. Uh, I am a Turkish YouTuber.
YouTuber?
Yes.
Oh, like you're you're streaming?
Um, huh? Yes, yes.
Oh.
You are in the video now. <laughs> Şu an videosu diyorum. Yes, you. <laughs>
Hello, YouTube.